Etkinlik altı. Yandaki görsel ışık alan bir su bitkisinin ortamdaki karbondioksit ve suyu kullanarak klorofil varlığında gerçekleştirdiği, gerçekleştiği fotosentez olayını göstermektedir. Tepkime sonucunda glikoz oluşurken oksijen gazı ortama veriliyor. Oluşan oksijen gazı bitki gövdesinden kabarcıklar halinde çıkmaktadır. Yani burada baktık, içeriye doğru okla gösterilenler bitkinin kullandığı, yani su ve karbondioksiti kullanıyormuş. Burada glikoz oluşturmuş, dışarıya bir oksijen çıkışı var. Bu tepkime gerçekleşirken de ışık kullanmış ve bitkinin içerisindeki de klorofil varlığında bu tepkime gerçekleşmiş. Bir bakalım fotosentez sırasında gerçekleşen kimyasal değişimin gözlemlenebilir kanıtı nedir? Burada oluşan oksijen gazı kabarcıklar halinde çıkıyormuş. Yani ben e, glikozu gözümle gözlemleyemesem bile şuradaki gaz çıkışını gözlemleyebiliyorum. O yüzden buraya yazalım gaz çıkışı. Tepkime denklemini yazarak reaktifler, ürünler ve katalizörleri belirleyiniz demiş. Reaktifler yani tepkimeye girenler kimlerdi? Karbondioksit ve su yazalım. Buradan da glikoz çıkıyormuş. C altı H on iki, O altı ve oksijen gazı çıkıyormuş. Ve bu tepkime ışık ve klorofil varlığında gerçekleşiyormuş. Yani bunlar da arkadaşlar katalizörler. Katalizörler tepkime öncesi yoktur. Yani tepkimeye girmez. Ürünlerde oluşmaz. Sadece tepkimenin gerçekleşmesini burada, daha doğrusu tepkimenin hızlanmasını sağlar. Bunlar da okun üzerine yazılır. Yazalım. Kimler vardı? Işık bir. İkincisi de şu tepeye yazayım. Klorofil yazdık. Bu tepkimeyi de denkleştirmek gerekirse e, atom sayısı en büyük molekülün başına bir yazıyorsunuz. Buna göre işlem yapacağız. E, karbon altı taneymiş. E, sağ taraftaki karbon bir tane, başına altı yazdık. Şurada on iki tane hidrojen var. Sol tarafta iki hidrojen var. Yani altı yazarsak altı çarpı ikiden on iki. Hidrojenleri de eşitledik. Oksijenlere bakalım. altı çarpı iki oksijen, on iki oksijen burada. altı çarpı bir, altı oksijen burada. Toplam on sekiz oksijen reaktiflerde var. Ürünlere bakıyoruz. Glikozun katsayısını belirlemiştik zaten. Burada altı. E, toplam on sekiz tane oksijen olması gerekiyor. on iki tane oksijene daha ihtiyacım var. O zaman bunun katsayısını da altı yaparsam tepkime denkleşmiş olur. Reaktifleri yazalım. Zaten şurada da belirtmiştik. Reaktifler karbondioksit ve su. Ürünler de glikoz ve oksijen. Katalizörde ışık bir, klorofil demiştik bir de. Bu da iki.